Hepimiz seni gerçekten çok özledik. Kızlarını tam senin istediğin gibi yetiştirmeye çalışıyorum. Onlar bize emanetin. Bu yüzden hayır duaların ve Çatri Prasad'ın dostluğu her zaman bizimle birlikte olsun.
Bittu, Bittu.
Evet anne. Söyle.
Bittu, hemen elimi tut. Düşeceğim. Hadi çabuk elimi tut. Hadi, hadi. Bittu, eğer bana sorarsan lütfen bir şeyler ya. Bak, çayını bile içmemişsin. Bütün gece çalıştın. Lütfen bir lokma ye. Dinle, Hanuman sokağına gitmem gerek. Udi beni arabada bekliyor.
Hayır anne. Bir sürü işim var. Lütfen.
Demek öyle. Küçüklüğünde sana zorla yemek yedirirdim. Şimdi de öyle yapacağım. İster misin? Dinle, sana gözleme yaptım. Sağlığına iyi gelir. Bunu yapmayı bana Savi öğretti. Bunu yersen işini hızlı bitirirsin. Senin kesinlikle enerjiye ihtiyacın var. Tadına bir bak. Bunu yiyince havalara uçarsın. Hadi ye şunu. Çok lezzetli değil mi? Vay canına. Neredeyse bitmek üzere. Hadi bir lokma daha al. Hadi tut şunu. Gitmem gerek Bittu. Ben de geliyorum. Bu sabah kahve içtin mi? Hı?
Evet anne.
Öyle mi? Hangi kupayla içtin? Dalmi ailesinin kupasıyla mı yoksa buradakiyle mi? Dalmi ailesinin kupasıyla mı? Onu yanında buraya mı getirdin? Bu arada kızım, evden ayrılacağını ve benim haberim olmayacağını mı sandın?
Ben aslında sana bunu bilerek söylemedim anne. Çünkü beni mutlaka tatlı sözlerin ve o sihirli davranışlarınla, yani ne bileyim işte bir şekilde beni gitmemem için ikna etmeyi başaracağını biliyordum. Hep Bay Dalmia ve benim birbirimizi tamamladığımızı söyleyip duruyordun. Ve hep asla ayrılmayın diyordun. Ve bizi birbirimiz olmadan hep eksik kalan bir kandil ve fitile benzetiyordun ama biz iki nehrin karşı yakası gibiyiz.
Bir nehrin iki yakası sonunda denizde buluşuyor Savi. Ayrıca er ya da geç bir araya geleceğinizden kesinlikle eminim. Çünkü aşk. Aman Tanrım. Bu kadar öfkelisin. Seni daha önce hiç böyle görmedim.
Anne, Bay Dalmia'nın bana ne yaptığını bilmiyorsun. Eğer ne yaptığını bilseydin.
Her şeyi biliyorum kızım. Bana her şeyi anlattı. Ayrıca bana Chatri Prasad'a ne yaptığını da söyledi. Savi, bir kez olsun onu affet. Bunun için çok pişman.
Anne, sen şimdi bana onu affetme diyorsun.
İnan bana yaptıklarından çok utanıyor Savi.
Anne, Bay Dalmia'nın bana yaptıklarına rağmen nasıl olur da onu affetmemi isteyebilirsin benden? Neden anne? Oğluna olan sevginden dolayı neden taraf tutuyorsun?
Ah, Tanrım. Umarım canın yanmamıştır.
Çektiğim acı kadar değil anne. Her neyse.
Keşke sana onun ne kadar suçlu hissettiğini söyleyebilseydim Savi. İçinde kopan fırtınaları durdurmaya çalışıyor. Ama sana hiçbir şey anlatmak istemiyorum. Boşuna umutlanma Savi. Belki Nityam görevini vaktinde yerine getiremeyebilir. Sonra Yüce Tanrım.
Lütfen al. Nityam'la konuşabildin mi? O nerede?
Tanrı'nın izniyle tam zamanında burada olacak.
Nityam sorumluluk sahibi bir insan.
Evet.
Sorumluluk bana bir şey hatırlatıyor. Sana söylediğim iş görüşmesine gitmedin öyle değil mi?
Şey, hayır Vedika teyze, görüşmeye gittim ama aradıkları özellikleri pek taşımıyorum. Evet anne. Şey, Vedika teyze, annem beni çağırıyor. Adak için hazırlanmam gerek. Hemen dönerim.
Bayan Vedika, bana inanmayacaksın ama Sonam'ın çalışmaktan yana pek gönlü yok. Onun asıl derdi bir aile kurmak. Hı?
Ona talip olan var mı peki?
Evet. Ee, evet, var.
Öyle mi?
<laughs> Evet, aslında biraz karışık bir durum. <laughs> Çocuğun burnu neredeyse Nityam'ın burnu gibi. Her gördüğümde sizin oğlunuzmuş gibi düşünüyorum.
Birazdan Savi'nin babası için dua edeceğim. Eğer Tanrı kabul ederse bu iş mutlaka olur. Oğluma benzeyen talibin Sonam'la evlenmesi için elimden geleni yaparım. Hı? Böylece istediği hayata kavuşur. Buna sen bile inanamayacaksın.
Hayatım, gururum, Çatri Prasad'ım.
Şimdi adak töreninin son turuna başlayalım. Ondan sonra da herkese yemek verilecek.
Sonam, Çatri Prasad'ın adak tepsisini getir.
Ama dayı, Çatri Prasad nerede?
Çatri Prasad birazdan burada olur. Sen tepsiyi getir hadi.
Neredesin Bittu? Çok az zamanımız kaldı.
Birçok kez denememe rağmen Çatri Prasad çalışmıyor.
Bittu, neden bu kadar uzun sürdü?
Şimdi de sıra Çatri Prasad'a adak sunmaya geldi.
Tamam.
Çabuk gel Bittu.
Neden çalışmadı acaba? Tamam. Bujiyi takmayı unuttum. Neden çalışmıyor?
Anne, Çatri Prasad'a sunulan adakları dağıtalım.
Ha? Ah, evet, doğru söylüyorsun, dağıtacağız. Ama biraz daha bekleyelim Savi. Raju birazdan Çatri Prasad'la gelir.
Bittu.
Abla, artık zamanı geldi. Davetlileri bekletme. Sanırım Raju geç kalacak.
Hayır Brijesh. Ben inanıyorum. Çatri Prasad'la vaktinde gelecek.
Onlara gerçeği söylemeliyim artık.
Anne, dayı, yenge. Benim size çok önemli bir şey söylemem gerek. Şey, aslında bunu sizden bir süre sakladım ben. Anne, e, mesele şu ki, e, Çatri Prasad, Çatri Prasad, şey...
E?
Çatri Prasad geliyor.
Biriceş, buna inanamıyorum. Bizim damat bu. Çatri Prasad'ı kullanıyor, bak. Umarım şu an bu rüya değildir.
Evet evet, oğlum Nityam kullanıyor. Sana söyledim Nutan. Zamanında gelir dedim. Çatri Prasad'la birlikte geldi.
Efendim, acaba sorun nedir? Çalışmıyor mu? Bu nasıl olabilir ki efendim? Eski bujiyi onarmışsınız. Bu sizin eski fabrikada üretildi.
Bu bizim fabrikanın bujisi. Savi ne diyordu sürekli? Bırak da bir şey doğru kalsın.
Bozulan bir şeyin onarılamayacağını söylemiştin. Bu ilişki ya da bir araç olabilir. Yanıldığını kanıtlamak beni mutlu ediyor. Hem de çok. İşte karşında duruyor. Savi'nin arabası.
Damat, bir şeyi anlamadım. Bazı işlerim var deyip gitmiştin. Ve Raju da Çatri Prasad'ı Ratlam'dan getiriyordu. İkiniz nasıl denk geldiniz? Çatri Prasad'ı nasıl getirdin?
Brijesh, bunu neden merak ediyorsun ki? Bugün Savi'nin babasının ölüm yıl dönümü sonuçta. Yani bu yüzden Çatri Prasad'ı getirme görevi de damadın olmaz mı?
Vedika abla, bugün Nityam'ın yaptığı şey için duygularımı ifade edecek bir kelime bulamıyorum, biliyor musun? Kalbim dolu. Çok mutluyum, çok. Gözyaşlarımı tutamıyorum. Bugün beni çok mutlu ettin oğlum.
Bayan Vedika, ne dersiniz bilmem ama damadımız Nityam'ın bugün yaptığı şey için taksi kornaları mahallenin her yerinde çalmalı. Bunu herkese duyurmalıyız bana kalırsa. Altından bir heykelini dikelim. Altın çok pahalıydı. Ee, kilden olur. Kilden onun heykelini yaparız ha?
Ratna, onu sonra düşünürüz. Önce Çatri Prasad'a adak sunalım. Herkes bizi bekliyor. Hadi içeri geçelim, hadi.
Evet, hadi gidelim.
Bay Dalmia dur.
Chatri Prasad parçalarına ayrılmamış mıydı? Bizzat kendim gördüm. Parçaları dört bir yana dağılmış haldeydi. Yani bu... Bu asıl Chatri Prasad mı? Yani umarım ucuz bir kopyası değildir. Peki ya, ya bir gün öylece dağılırsa?
Chatri Prasad aileden değil mi?
Evet.
Ailenin bir parçası ve her şeyi.
Evet. <laughs> Evet.
Peki aile üyeni görünce tanımıyor musun? Dört parça. Dördünü bulamadım. O parçaların dışındaki her şey Chatri Prasad'a ait. Farkı görebilir misin? Bunu bilemem.
Gerçekten mi? Bay Dalmia şey... Aksı ve motoru?
Kenara lütfen.
Hı? Aa, şey.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.